Merhaba. Bugün size yine çok basit, çok kolay ama bir o kadar da şık olan ajurlu yıldız örneğini göstereceğim. Model şu şekilde. Bunlar üç ve üç katıyla başlanıyor ve devam ediliyor. Şimdi ilk olarak size ilk sırayı bir anlatmak istiyorum. Ondan sonra size kaydırmasını da göstermiş olacağım. Yalnız burada dikkat edeceğiniz şey, burada ajurlar şu köşeye de geldiği için bir kenar ilmek değil de iki kenar ilmek kullanmanızı tavsiye ederim. Şimdi örneğimize bir başlayalım. Dediğim gibi iki tane kenar ilmek yaptık. Şimdi üç tane düz örüyoruz. İpi doluyoruz. Öne alarak üç taneyi tersten birlikte alıyoruz. Ve tekrar ip doluyoruz. Tersten almamızın maksadı şu ki burada pıtırcıklar, yani yıldızcıklar oluşsun. Doladık. üç tane düz ördük. Doladık, ipi öne aldık. üç tersi bir arada aldık, doladık. bir, iki, üç. Yani burada üç ilmek kestiğin için bir burada, bir burada dolama yapıp da bir üçünü de bir arada aldığınız zaman yine üç ilmeğiniz oluyor. Dola, üçü bir arada kes, dola, üç düz. Bunu sıra sonuna kadar yapıyoruz. Evet, dediğim gibi şimdi önce burayı yaptık. Yani ajurumuzu koyduk. Ondan sonra arka sıramızı ters ördük. Tekrar öne gelip bir sıra düz, arkada bir sıra ters ördükten sonra şimdi ajurumu, ajurumuzu çaprazlama koyacağız. Yani demin burada koyduk, şimdi buraya koyacağız. Ki böyle yıldız şeklini alabilsin. Bunun için de mantık yine çok basit. İki kenar ilmeği o yüzden dedim. İki kenar ilmeği yapın ki buradaki dolama burayı kesmesin. Şimdi demin üç tane örmüştük. Yani tersini yapacağımız için dolama yapıyoruz. üç tane ters kesiyoruz. Yani şimdi baştan kesiyoruz. Dolama, üç tane düz.
Yani burada da görürsünüz bak. Bu düzlerin üstüne bir ajur geliyor. Bu ajurun üstüne boşluk geliyor. Yani düz geliyor. Şimdi tekrar dola. üç tane ters bir arada al. Dola. üç düz. Dola. üç tersi bir arada al. Dola. üç düz. Yani devamlı olarak çaprazlama gideceksiniz. Düz, ajur, ajur, düz. Bu şekilde örnek çıkacak. Yine dediğim gibi bunu sıra sonuna kadar takip edin. Arka sıramızı ters örüyoruz. Bu arada unutmayalım, doladığımız ilmekleri de ters örüyoruz. Ondan sonra geldiğimiz zaman tekrar bir sıra düz, bir sıra ters yapıp bu aradaki boşluğu elde ediyoruz ve tekrar ajurumuza devam ediyoruz. İşte buyurun, modelimizin bitmiş hali bu. Yani dediğim gibi ajurlar her zaman için çapraz gelecek. Arada her zaman için bir düz öreceksiniz, arkayı bir ters. Yani bu boşluğu elde etmek için. Bu örgü özellikle bebek yelek ve hırkalarında ve şapkalarında çok güzel duran bir örnektir. Hayırlı örgüler dilerim.